Herkese selamlar. Ben Typer arkadaşlar, bugün rövanş maçımızı atıyoruz. İlk maçta beşe dört yenilmiştim. Nana mı Digi mi? Tabii ki Nana alacağım. Yenilme sebebim ben ee, sesteyken oynayamıyordum. Hani sadece böyle müzikle oynayabiliyordum. Alev atışı gireceğim. Alev atışı daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Ee, o yüzden şimdi bayağı bir elim ısındı. Hem kulüp olsun hem sesteyken konuşarak oynayalım, hani oynayabilme yeteneğim olsun. Hepsine elim bayağı bir ısındı. Hatta kendisi söyledi, gel ve atalım tekrar falan. Ben de tamam dedim, rövanş yapmış oluruz dedim. Bugün el vermeyeceğim. Ben normalde yenilmem. Ama o zaman işte üç sıfırdan dört üç yapmıştım. Diğerleri de şansa doğru saçma karakterler gelmişti bana. Odette de gelmiş. Odette de güçlü bir şampiyon. Ama pek bir sıkıntı yaratacak diye düşünmüyorum. Eğer başlarda çok dürtersem eğer ben alırım bu maçı. Late'e kalırsa o alabilir. O dodge. Hadi bakayım. Burada kim dört olursa daha avantajlı oluyor. Ben oldum. Ölmedi. Oğlum bu ne? Şuna bak, adam tek attı bana. Pasifim olmasa ölmüştüm ben şu an. Hani minyonlardan X P almam lazım. E, çünkü kader saatinin küçüğünü aldım. E, canımı yeniliyor. Level atladıkça. Atladıkça. <laughs> Tamam, beş oldum. Biraz daha level almam lazım. Buradan zaten altı olurum. Çok rahat bir şekilde. Güzel. Kaçırdık değil mi? Aynen. O şu an kuleye fokus yapıyor. Ee, çünkü bir bire giremeyiz. Benim skill'lerim daha uzaktan vur-, vurmaya yönelik. Bak ulti açtı, tipe bak ya.
Kulenin canını yaraladı ama burada dürterim bunu sağlam bir şekilde. Çok da iyi dürttüm yani. O da beni dürttü. Ultisi olsaydı belki şu an kesmişti bile. Pasifim de yok bu arada. Sıkıntı olabilir. Onu tutarsa flash atacağım bu arada. Haydi bakayım. Bak güzel oldu yani. <clears throat> Daha ilk elim. Elimi biraz ısındırmaya başladım. Ay. Flywheel'da Selena geldi. Selena alırım tabii ki. Çünkü bu modda Flywheel alınır ama Selena'nın daha üstün diye düşünüyorum. Bu maçı da alırsam iki sıfır olacağız. Bakalım karşı taraf ne aldı ya? Onu merak ediyorum. Hani mesela Selena'ya karşılık başka böyle güçlü bir kahraman olabilir de. Freya. Hmm. O da kader saatinin küçük parçasını almış. Ama pek ne bileyim. Ben daha güçlüyüm şu an. Şurada olabilir. Buraya bir totem atacağım. Aynen. Güzel. Çok güzel dürttüm hem de. dört oldu. Tutarsa girerim bu arada. Ay yanlış yaptı. Öldü mü? Öldü. Bu ne oğlum ya? elli saniyede maç bitiyor. Hatta bak soru da veremiyoruz. Zaman yetmiyor. <laughs> Çok iyi oynuyor ya. Ulan Osman.
<clears throat> Bu el ne geldi? Alice geldi. Xborg mü? Alice alacağım ya. Alice Alice. Çünkü bu metada Alice daha güçlüdür diye düşünüyorum. Bu metada diyorum ya. Bu kulübün bile metası var yani, siz düşünün. <laughs> Kulüpte çok değişik ya. Hani ya tabii ki bireysel böyle midde hani şey yapıyorsunuz ya, karşı takımla savaşıyorsunuz diyeyim hatta bireysel bir şekilde. Kulüpte de onu gerçekleştiriyorsunuz. El beceriniz de lazım yani bireysel olarak. Yani takımda değil. Sadece birebir. Leslie biraz maç uzarsa vurabilir diye düşünüyorum. Yani çünkü çok saçma bir kahraman. Ama Alice'de onu çok rahat keserim. X alsaydım o beni kesebilirdi bu arada. Çünkü dürtemezdim. Dürteyim derken menzili çok uzak olduğu için Leslie'in bana sürekli Q skill ile uzaktan uzaktan vururdu. E ben de ulti açtım kardeşim. Bak canım fullendi gene. Öldü bu adam ya. <laughs> Ya Osman, ne yapıyorsun çocuk? Yeter lan. Ya biraz daha canını azalttığım zaman flash atmayı düşünüyorum. Hani dibine girmek lazım. Ama bir de şöyle bir sıkıntı var. Onun aygisi var. Onu da düşünmek lazım yani. Orada değilmiş. Biz de buradan can çalarız kardeşim. Vur şunu da, tamam. Şu aygısına güvendiği için dibimden giriyor sürekli. Oo, bir dakika flash. Ölür o. Temiz. Bunu bekliyordum ya. Ha, ultisini çok dipten atıyordu bu arada. Hani çok basit oldu bu el. Deminki el de çok basit oldu.
Ah be kardeşim. üç sıfır oldu. Şunu yazayım da biraz gaza gelsin. Gel şuraya. Bakalım artık gaza gelir inşallah ya. Angela Kaja. Hmm. Kaja'ya çekerim de. Bilmiyorum bu arada Kaja pek fazla. Bu elde vermiş olurum. üç sıfır değil mi? üç bir olur. Hem biraz sayı almış olur. beş bir yenmiş olurum bunu. Temiz. O ne aldı acaba? Aynen Esmeralda aldı. Tamam o maç onda ya. Hani bunu biraz şey yapacağım, öyle tehlikeli yapacağım. Hani çok agresif oynayacağım bu maçı. Anca belki öyle kazanabilirim. Kule altına falan alırım. Çünkü infaz almış. Evet, o da beni dürtüyor. Hmm. Ya dediğim gibi pek Kaja'yı oynamadığım için e, o kadar bir hakim değilim bu hero'ya. Biraz def diyeceğim. Canımı çoğaltmaya bakacağım. Ve ultimin gelmesini bekleyeceğim. Bilmiyorum, bu maçtan pek ümitli değilim ama bakalım. Ölmem. Hadi bakayım. İnfaz atsaydı gene ölmezdim. Bir canım kalırdı. Bekletiyor hala şu an infazını. Hadi benim bir ultim gelsin göstereceğim ama. Ultim on saniye kaldı. O şu an orman dönüyor. Ben de dönerim lan orman. Şu an agresif oynayabilirim bu arada. Biraz daha canını azaltırsam. O oynuyor zaten bana şu an. Yok. Orman aldı.
Ultimi bekleteceğim. Ultimi atmamı istiyor da. Ee, biraz canını azalttıktan sonra atayım diye düşünüyorum. Atacaktım, atamadım. Şimdi atabilirim, canı azaldı çünkü. Ah be. Alev atışını arkaya doğru atacaktım, yapamadım ya. Önümde kaldı. Şöyle. Hadi bakayım. Öldü mü? Ölmedi ya. Ölür ama şimdi. Temiz. dört sıfır oldu değil mi şu an? Aynen. dört sıfır oldu galiba. Şimdi son maçı atacağız. Bu arada V S'yi sabah çektiğimiz için e, gece çok uykusuzdum. Hatta ben uyumadım oğlum bu gece. Ne uykusuzdum. İnternetim gelecek. O yüzden uyumadım. Sadece bir saat falan uyudum. Bir saat falan uyudum. Yeni internet bağlattırdığım için bir arıza çıktı internetimde. Şu an Türk Telekom'u bekliyorum gelmesini. Yazalım da o da bilsin. Tamam, go. Uranüs burada çok iyi gider mi onu da bilmiyorum. Gidebilir de gitmeyebilir. Ama yok. Destek iyidir ya. Büyük gücü girersem beni tekleyebilir ama infaz dürtebilirim. Popolanmış. Belki kaybedebilirim bu maçı. Yani bunun da zevkini oynayacağım yani. Agresif oynayacağım. Bu arada bugün hiç uyumadım çünkü Osman sabahları uyanık olduğu için ee, ona denk getirmeye çalıştım. Ya uyumamıştım. Sonra sabah yazdım. Dedim böyle böyle girelim mi? O da dedi girelim dedi. Ondan sonra birkaç el attık. Sonra V S atmaya başladık. Bu elden sonra yani V S bittikten sonra onun videosuna şey yapacağız işte, oynayacağız. Bakalım işte. dört vurdum, çok fena vurdu ama. Yayınlara falan açmaya başlayacağım. Tabii ileriki süreçlerde. Öldüm. Ölmedim. Abi şu kurt var ya, aynı Zax gibi ya. Bir Zax'ın böceği var, bir Popol'un kurdu var. Ne kadar saçma hero ya. Girdim yerine de. Dediğim gibi agresif oynayacağım bu el. Yapacak bir şey yok.
Öldüm. Ölmedim. Çok güzel vuruyorum. Abi çok iyi dürttüm. Devam edeceğim. Böyle kaçarsın kardeşim. <laughs> Abi çok iyi ya. Abi Hero'nun çöplüğüne bak. Hani main olan varsa es kankam. Hani main'i olan varsa bilmiyorum, yanlış anlamasın ama canım bir de canım fullendi. Ve çok ani bir hasarı da var yani. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şu an beş sıfır ben yendim. İlk maçı beş dört o yenmişti. bir bir oldu. Ve bunun bir sonunu başka bir zaman getiririz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir like atarsınız çok sevinirim. Yayınlara başlayacağım yakın zamanda. Herkesi oraya da beklerim. Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.